Herkese merhabalar. Güzel bir akşamüstü sizinle yine koçluğa dair tanıştırayım Koçluk kitabı çerçevesinde çok güzel bir sohbet edeceğiz. Ve bugün kitaptan okuyanlarınız bilir Çin Menüsü tekniği ile ilgili konuşmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Çin Menüsü kitabımda Koçluk temelli iletişim bölümünde bulabileceğiniz bir teknik. Peki adı neden Çin Menüsü? Bu arada hemen sayfayı paylaşayım kitabı olanlar için sayfa yüz yirmi yedi. Çünkü Çin'de yemekler dönen bir masanın etrafında ve küçük küçük tabaklarda gelirmiş ve hemen hemen bütün menü oradan, e, gelen müşterilere gösterilirmiş. Ve kişiler yiyeceği tabağı oradan seçip önlerine alırlarmış. Ben hiç Çin'de herhangi bir yerinde bulunmadım. Gidenleriniz varsa bu konuda beni daha detaylı bilgilendirebilir. Çünkü ben de bunu çalıştığım bir yönetici grubundan duydum ve yıllardır anlamını bilmeden anlatıyordum. Onlar dediler ki işte biz Çin, Türkiye uluslararası bir firmayız ve zaman zaman gittiğimiz Çin seyahatlerimizde restoranlarda böyle bir durumla karşılaşıyoruz ve bizce bu yüzden adı Çin menüsüdür. Şimdi bildiğiniz gibi koçlar yönlendirme yapmayan açık uçlu güçlü soruları tercih ederler. Ve bu soruların cevapları evet ya da hayır değildir. Nasıl, ne, neler, başka gibi daha çok çözüme ve konuşmaya olanak tanıyan, kişi de farklı dosyalar açtıran ve daha sağlıklı bir iletişimin kapısını aralayan sorulardır. Ama bir de iletişimde kapalı uçlu sorular dediğimiz cevabı evet hayır olan, bazen bir bilgiyi almaya yönelik ya da bilgi vermeye yönelik sorular da vardır. Örneğin iyi misin? Sadece bunun bilgisini merak ediyorum şu an, iyi olup olmadığını. Ya da Ege Üniversitesi'nden mi mezunsun? Ya da bugün değişimi konuşmak olabilir mi? Gibi. Özellikle olabilir mi sorularıyla yapılan ya da cevabı evet, hayır olan. Ancak anladığınız üzere az önceki açık uçlu sorulardan farklı olarak kapalı uçlu sorular sohbete çok olanak tanımıyor. E, müşterimizi çok fazla düşündürmüyor. Sadece o mesajı almaya yönelik, o bilgiyi vermeye yönelik. Ama işte Çin menüsü tekniği de bu kapalı uçlu sorularla yapılıyor. Yani biri birinden daha az kıymetli değil, sadece her iki soru tipinin kullanım alanları farklı. Ama ne zaman Çin menüsü? Müşterimizin aklına sorduğumuz sorunun cevabı gelmiyorsa. Önce bir beklemişsek, uzun bir sessizlikle karşılaşmışsak ve bundan da korkmayıp beklemeye devam ettiysek. Bakın burası önemli. Çünkü biz bazen sor ve sus, bekle deriz özellikle. İşte sordunuz, sustunuz, beklediniz ve hala cevap gelmedi. İşte o zaman koç şöyle elini açar. Çünkü dikkati ağzından ve vereceği akıldan dışlaştırır. Ve sanki cevaplar elinde yazıyormuş gibi.
Ders çalışmayı bilmediğini söyleyen bir öğrenciye bu konuda bir destek almak olabilir mi? Ya da bu konuda bir eğitim koçuyla çalışmak olabilir mi? Bu konuda kendine bir ders programı yapmak olabilir mi? Gibi. Sanki burada yazıyormuş gibi menüden seçenek sundurur gibi yapabilir. Ve genelde çalıştığımız kişi bizim ona sunduğumuz seçeneklerden bir ya da birkaçını seçer. O yüzden işte bu seçenekleri de iki üç ile sınırlı tutmak esastır. Ve hemen birkaç örnek okumak istiyorum dilerseniz. Mesela kitap okumaya tekrar nasıl başlayacağını bilemiyor müşterimiz ve bunu nasıl yaparsın dedim, cevap gelmedi, uzun bir sessizlik oldu. Ve hatta belki bir düşünme ödevi verebilirim, istersen bir düşün gel de diyebilirim. Ve onun sonunda da hala cevap almamış olabilirim. İşte o zaman yarım kalan kitaplarından başlamak olabilir mi? İlgini çekebilecek konularda yeni kitaplar almak olabilir mi? Her gece uyumadan önce on dakika okumaya çalışmak olabilir mi? Gibi. Aslında gördüğünüz gibi koç burada kendi aklını veriyor. <laughs> Ama bunu çok alenen yapmıyor da sanki kulağını şöyle gösteriyormuş gibi yapıyor. İşte o yüzden çok tercih etmeyiz. Çok tercih ediyor olsak bütün seans o olabilir mi, bu olabilir mi diye zaten müşterinin yerine cevapları biz bulmuş oluruz. Ama Çin menüsü tekniği güçlü bir tekniktir ve bizi nerelerde rahatlatır biliyor musunuz Çin menüsü? Koçlar hiç akıl vermeyecek mi, hiç yol göstermeyecek mi, ama benim bazen yol gösterilmeye de ihtiyacım var diyen müşterilerde rahatlatıcı olabilir. Ve biz de koç eğitim programlarımızda iletişim modülüne geldiğimizde diyoruz ki evet, saf koçlukta asla yönlendirmek yok, asla akıl vermek yok ama kapalı uçlu sorularla yapılan Çin menüsü tekniği var. Dilerim sevgili koçlar keyif almıştır. Henüz koç olmayanlar kendi yaşamlarını uygulamak için ilham almıştır. Kitabı okumayanlar da belki esinlenmiştir ve okumaya karar vermiştir. Başka bir videoda buluşmak üzere.